Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Salih Usta. Fazla ısrarlara dayanamayıp YouTube'a girmiş bulunmaktayım. Fazla dediğime falan da bakmayın yani, ailemin ısrarları. Bazı influencerlar yapıyor ya böyle binlerce kişiden soru geldi falan. Bir bakıyorsun bir kişiden falan şey gelmiş, tepki gelmiş. Onun gibi değil, gerçekten ısrarla. Ee, şu
A few moments later.
yani öyle işte. <laughs> Buradan kopya çekiyorum biraz da. Bu kanalda neler bekliyor sizi? Ee, eğlendiğimiz, keyfimize göre işte takılacağız kafamıza göre, eğleneceğiz. Gezeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz. Farklı bilgiler vereceğiz. Hep beraber birlikte eğleneceğiz. O şekilde şeyler bekliyor sizi. Ee, daha sonra da sizden gelen feedback, feedbacklere göre, <laughs> yani feedback'in Türkçesi neydi falan demeyeceğim ama sizden gelen geri dönüşlere göre e, belirleyeceğiz. Bakalım neler olacak kanalımızda. Beni tanıyacak olursak otuz yaşındayım. Evliyim. Şu an eşim kayıtta çünkü. <laughs> Ee, Kayseri'de yaşıyoruz. Ama pek Kayseri'de kalmıyorum. Genel olarak geziyorum. Ee, geziyoruz daha doğrusu eşimle beraber. Farklı şeyler keşfetmeyi seviyoruz. Öyle aa bakın burada bu var, burada bu var tarzında değil ama ne yediysek, ne gezdiysek onu gösteriyoruz. Bunun burası, buran, bunun bura meşhur falan gibi değil de hani ne yaparsak onu göstereceğiz. Bu kanalda beraber gezeceğiz, beraber eğleneceğiz, beraber yiyeceğiz, beraber büyüyeceğiz inşallah. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik teşekkür ederim. Görüşürüz.